Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi günlerden çarşamba, saatlerimiz sıfır bir elli yediyi gösteriyor. Ben bütün arkadaşlarıma yeni ayda, yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir ay temenni ederim arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Arkadaşlar bugün İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda on koşuluk bir program var. Güzel bir program var. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. İlk önce İstanbul birinci at yarışları analizimiz olacak. Akabinde de İstanbul ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam Elazığ'da sekiz koşuluk bir program var. Burada da sırasıyla e, şey, burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak. E, biraz yorumlarıma geç kaldım arkadaşlar. Bunun sebebi detaylı bir şekilde bakmadan sizlere analiz yapmak istemiyorum. O yüzden biraz vaktimi alıyor. Daha önceleri analiz yaptığım zaman, akşamdan verdiğim zamanlar bir sabah yarışı oluyordu, bir akşam yarışı oluyordu. İki altılı ganyan analizini çalışmak da çıkarmak da daha kolay oluyordu. Şimdi iki gündüz yarış oluyor, iki de akşam yarış oluyor. Dört altılı ganyan analizi gerçekten beni çok yoruyor. Aşırı derecede yoruyor. Bu saatlere kadar daha uyumadım. Herhalde bugün sabahlara kadar da uyumayacağım arkadaşlar. Ya sadece sizlere en iyi şekilde analiz vermek adına bu kadar uğraşıyorum. Tabii ki at yarışının yüzde yüz bileni yok. Bunu hiçbir zaman e, ben bunu yüzde yüz biliyorum diye iddia etmiyorum. Sadece kendi çalışmalarım sonucunda çıkan safkanları sizlere anlatarak, izah ederek e, yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden her zaman kendi görüşlerinizi, kendi analizlerinizi de dikkate alın ve hırs yapmadan çoluk çocuğunuzun, ailenizin rızkını, nafakasını vermeden seviyeli ve düzeyli bir şekilde oynayalım sevgili yarışseverler. Teklerim garanti gelecektir diye hiçbir zaman telkinde bulunmadım. Bulunana da inanmayın arkadaşlar. At yarışı dünyanın en zor oyunudur. İki canlının aynı anda yaptığı spor. Başka yok arkadaşlar. Gerçekten zor bir spor dalı. Arkadaşlar İstanbul at yarışları birinci altılı ganyan analizime geçeceğim ama analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımızdan kanalıma büyük destek bekliyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan, size göre sol altı olabilir, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz mutlak suretle abone olun. Yine at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler çok önemli arkadaşlar. Videoya başlamadan ben bütün arkadaşlarımdan videolarımıza beğeni atmalarını istiyorum. Atacağınız her beğeni gerek Google'da gerek YouTube'da bizi en üst sıralara, ilk sayfalara çıkaracaktır. Bu konuda da duyarlı olursanız, beğeni atarsanız ve beğeni attıktan sonra e, beğendim diye YouTube'da yorum kısmına yazı yazarsanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler diyerek ben bir Temmuz iki bin yirmi İstanbul birinci Altılı Ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da on koşuluk bir program var arkadaşlar. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Arkadaşlar burada esasen iki safkan arasında gidip geldim ama yine e, sizlere izah edeceğim e, durumu. Çünkü kolay bir yarışta değil arkadaşlar. Özellikle son yarışında, ya pandemiden sonra iki yarış gören, bir çim, bir kum yarış gören altı numara Romolo arkadaşlar gerçekten çok değişti. Çok büyük aşama kaydetti. Son yarışı yüksek ganyanla ikinci geldi ve aksiyonları, bacağının ince uzun, yani çok farklı bir safkan olması sentetiğe gideceğim izlenimi uyandırdı bende. Son yarışta yirmi iki lira on beş kuruş ganyanla handikap on beş yarışta çok güzel ikincilik yaptı. Sonlarda ısrarcıydı. Sert zemin istermiş gibi koşuyordu. Ben bugün altı numara Romolo'yu birinci şanslı isim olarak vereceğim. Her ne kadar belki sürpriz çıkacak, belki üçüncü at çıkacak bilemiyorum arkadaşlar. Bugün benim birinci atım Mehmet Kaya idaresinde. Yine bir safkandan bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle son yarışı altı yedi boy startta kalmasına rağmen Sayın Necdet Narin'e ait Karabeyhan Lady Fi orijini ile gerçekten dikkatleri çeken bir pedigri. Çünkü Karabeyhan hastası bir insanım arkadaşlar. Çok severdim Karabeyhan'ı. iki numara Lady Kara son yarışında altı yedi boy startta kaldı. Ama e, son dört yüzde piyasada yok at, son üç yüzde piyasada yok, son iki yüzde kadrajda yok arkadaşlar. Sonlarda o bir safkan geldi, bir dördüncülüğe girişi vardı. İnanın o gelişle o yarış iki yüz metre daha uzasaydı hiç rakip tanımazdı arkadaşlar. Bütün rakiplerini geçerdi. Adeta Lasting Memory gibi oldu arkadaşlar. Lasting Memory koşan bir safkan değil. Lasting Memory'yi her zaman anlatıyorum. Böyle ayakta durmaya çalışan bir safkan. Yani Gökhan Kocakaya biniyor diye Lasting Memory'yi anlatıyorum arkadaşlar. O safkanı hızlandırdı ve son yarışında e, bir şey söylemiştim hatırlarsanız. E, e, Mustafa Ç-, Gökhan Gökçe arkadaşımız daha güzel bindi. Oturup kalkmadığı zaman safkan daha hızlı gidiyor demiştim. Ve Gökhan Gökçe arkadaşımız son yarışında Lasting Memory'ye oturup kalkmadan aynı Gökhan Gökçe gibi çalışarak bindi. Belki yarışını izlemiştir. Belki safkanın o sistemden etkilendiğini, e, görmüştür. Ama bakın Lasting Memory'nin son yarışına hiç oturup kalkmadan sadece Gökhan Gökçe arkadaşımız gibi Safkan'a çalıştı ve Safkan da gayet güzel, e, hızlandırdı ve bundan sonra çok güzel yarışlar yapacaktır Lasting Memory. O at koşarsa ne olacak onu bilmiyorum. Daha koştuğunu görmedim. Sadece dengesini sağlamaya çalışan bir Safkan. Bugün, e, Lasting Memory'ye iki numara Lady Kara'yı benzettim arkadaşlar. Ben Lady Kara sonlarda ama iki numara Lady Kara sonlarda koştuğunu hissettiriyor. Adeta kalıplı koşan bir safkan geldi arkadaşlar. altı yedi boy startta kalmasına rağmen gerçekten sonlarda çok etkiliydi. Bu safkan daha önce bir buçuk iki boydan fazla startta hiç kalmamış. Bazı yarışlarda da hiç kalmamış. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde altmış kilo sikletle çıkmasına rağmen starttan düzgün çıkması durumunda arkadaşlar sonlarda yapacağı ataklarla bu grubu ezip geçebilir. Sadece startta kalıyor diye biraz tereddüt ettim. Onun için bugün iki numara Lady Kara'yı ikinci şanslı isim olarak verdim. Ben buraya iki safkan tutuyorum arkadaşlar. Ama bu iki safkan dışına çıkarsa yine sentetikte beğendiğim isimler var. Yine Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak Aftermarket temsilcisi üç numara Judo Fest ve kaliteli bir safkan dört numaralı Merdokan arkadaşlar, koşacağım derse dört numaralı Merdokan da etkili bir isim. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkıyor. Sadece tek tereddütüm dört aydır start almamış olması, hatta beşinci aya girdi. Yoksa bugün koşan bir Merdokan'ı bu yarışta birinci, ikinci safkan olarak verirdim. Ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da gerçekten çok beğenimi kazanan bir safkan var. Son yarışında sizlere Banko ismi olarak vermiştim. Ee, Sayın Halim Celaloğlu'na ait Victor Galop'un temsilcisi beş numara Juggernaut isimli safkan son yarışında iki yüzde kadrajda yok arkadaşlar. Yani kameranın aldığı yerde yok. Arkalardan nasıl bir gelişti arkadaşlar. Bir baktım bir safkan geliyor arkalardan. Aynı böyle grupvari safkanlar gibi geliyor. Çok düzgün aksiyonlarla geliyor. Kalıplı bir at. beş numara Juggernaut arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde koşuyordu o gün, sentetikti pist. Çok düzgün aksiyonlarla geldi ve altıncı oldu. Bakın son iki yüzde kadrajda mı arkadaşlar safkan? Ama çok güzel geldi ve altıncılığa girişi öyle bir girişti ki beni tatmin etti. Bir safkanın da özellikle sonunu çok beğendim. Hatta iki safkanın on bir numara Yaşama Sevinci arkadaşlar. Bu safkan da son yarışında sentetik pistte bariyer dibinde Deniz Yıldız arkadaşımız biniyordu. Kontrolü güç bir safkan ama safkan öyle bir safkan ki arkadaşlar, nefesini e, tutuyor. Sanki son ellide, son otuzda yaptığı aksiyonları size şu şekilde, şu şekilde anlatabilirim. Sanki starttan yeni çıkıyormuş gibi fırlıyor. Yine bir iki adım koşuyor. Bir daha aynı şeyi yapıyor. Dedim ne oluyor ya, yani at starttan sanki yeni çıkıyormuş gibi bir ciğer yapıyor. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Bu safkanı on bir numaralı Yaşama Sevinci'nin son yirmi otuz metresini izleyin. Sanki yarışa yeni başlıyormuş gibi eğer çimde bu aksiyonları yaparsa on bir numara Yaşama Sevinci bugün Deniz Yıldız İdaresi'nde büyük sürprize imza atabilir. Dikkat diyorum bu safkana. Yine on iki numaralı Yellow Legend son yarışında dördüncülüğe girişi gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. Son yarışında olduğu gibi son yarışın tekrarlaması durumunda, çimde gitmesi durumunda gerçekten on iki numara Yellow Legend'da benim beğenimi kazanan isim oldu. Yine grubun kaliteli safkanı, olmazsa olmaz safkanı Victor Galop temsilcisi iki numaralı Geronimo arkadaşlar bugün Gökhan Kocakaya idaresinde kuponlarda bulunması gereken isim. Yine bütçe durumunuza göre üç numaralı Golden Age özellikle son yarışta sekizinciliğe giriş çok güzeldi. Yine gerilerden geldi. Yine altıncı olduğu yarışta e, Juggernaut'un altıncı olduğu yarışta güzel bir sekizincilik yaptı. Onu da izlerseniz arkadaşlar görürsünüz zaten. Yine son isim olarak da arkadaşlar burada e, ben dokuz numaralı Perfect Balance isimli safkanı öneririm. Yine son yarışında güzel bir beşincilik elde etti. Bu isimde maiden yarışa biraz fazla safkan önerdim ama yani dediğim gibi beş numara, on bir numara, on iki numara bunların yarışını izlerseniz belki fikriniz değişir. Belki de beş numara Juggernaut isimli safkanı bank olarak bile yazabilirsiniz. Ve altıgen üçüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Arkadaşlar burada yine bu grubu geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle Halis Karataş idaresinde piste çıktığı son sentetik koşuda o kadar güçlü bir ciğer yaptı ki gerilerden geldi, sağa doğru kaydı. Yani ciğerini fazlasıyla güzel tuttu, nefesini fazlasıyla güzel tuttu Halis Karataş arkadaşımız ve sonlarda iki numara Bekir çok rahat geldi. Gruba hakim oldu, geçti. Bugün yine altmış üç kilo olmasına rağmen ben iki numara Bekir'in bu grubu rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Bugün birinci şansı isim olarak öneriyorum. Yine altmış üç kilo olması sebebiyle ben yedi numara Serden Geçer, özellikle son koştuğu sentetik yarışta İkinciliğinde çok dikkatimi çekti. Eşkal olarak çok dikkatimi çekti. Yine Onur Atmacı arkadaşımız biniyordu o günde. Benim ikinci şanslı safkanım olacak yedi numara Serden Geçer. Yine altı numara Neşet'im. Özellikle Gökhan Kocakaya safkanı çok iyi tanıyor. Benim bugün ilk üç safkan içerisindeki yerini alır diyorum. Ve yine sıkışan arkadaşlarım burada iki numaralı Bekir'i banko olarak değerlendirebilirler diye ben düşünüyorum. Ya da ikinci ayakta beş numaralı Juggernaut isimli safkan. Gerçekten çok kaliteli bir safkan izlenim veriyor. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Birinci altılıda üç yaşlı Arapların bin, bin mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Arkadaşlar burada banko bir isim vereceğim sizlere. Özellikle çok büyük bir şampiyonla anneden kardeş olan ve sizlere yakaladığım bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, anneden kardeşi e, baş hükümdar arkadaşlar. Baş hükümdar gibi bir şampiyonun anneden kardeşi iki numara Chris Bey. Arkadaşlar baş hükümdarın tamam antrenörü e, kimmiş? İlk önce ona bakacağız. Evet, Faik Gönültaş'mış arkadaşlar. Ve yine bu kardeşin, yani bu, bu safkandan, bu kısraktan e, Gün Doğuşu isimli kısraktan bir tay almış. Kendine ait bir tay almış. Hani antrenörü olan, baş hükümdarın antrenörü olan Faik Gönültaş iki numara Chris Bey'i kendine almış. Ve ben özellikle iki numara Chris Bey'in son koştuğu yarışını izledim. Gerçekten baş hükümdara çok benziyor. Önlerde kurduğu tempoya bir hayran kaldım arkadaşlar. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak Chris Bey. İlk yarışında biliyorsunuz Özcan Yıldırım idaresinde kazanmıştı. Ama çok kaliteli bir safkan olduğuna, bu grubu çok rahat geçebileceğine inanıyorum. iki numara Chris Bey'i ben yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak veriyorum ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle e, grup birbirine yakın bir grup ama bir numara Egyptus, Egyptus isimli safkan Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Gerek işlerinde gerek yarışlarında beğenimi kazanan bir safkan oldu. Bugün ben e, çim pistte birinci şanslı isim olarak bir numara Egyptus isimli safkanı öneririm. Yine son yarışını ve hayatında ilk koştuğu yarışı e, güzel kazanan iki numara Pets of Victory. O yarış şartlı birdi sanırım arkadaşlar. Burası şartlı üç. Safkan'a göre biraz daha zor yarış olacağı kan kanaatindeyim. iki numaralı Pets of Victory'ye göre ben ikinci şanslı isim olarak öneririm. Yine burada altı numaralı arkadaşlar e, Ba- Baines isimli safkan. altı numara Baines biliyorsunuz daha önce çimde çok kaliteli yarışlar koştu. Kısa vade yedi, kısa vade altı, açık grup üç, şartlı dört, yine kısa vade yedi yarışlar koştu. Yine kısa vade altı ve kısa vade yedide tabela içerisinde çok güzel yarışlar yaptı. Bugün altı numara Baines isimli safkan da biraz ara vermesine rağmen ben bu safkanda bugün sizlere üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numara Ginger Snap özellikle çimde çok kaliteli bir isim. Galoplarında beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün Mehmet Kaya idaresinde ben Ginger Snap'i de ilk dört safkan içerisinde öneririm. Yine Sayın Yurdar Yolcu abime ait. Bu Yurdar abime de buradan selamlarımı iletiyorum. Avcılar'da Reşitpaşa Caddesi üzerinde Ganyan bayisi var. Yurdar abinin elinde büyüdük diyebilirim. Çocukluğum Yurdar abinin elinde geçti. Sayın Yurdar Yolcu'ya ait beş numara Serbülent'te gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. beş numara Serbülent'te bu yarışta etkili olabilir. Dikkat diyorum. Bu yarışın sürpriz ismi olarak sizlere öneriyorum. Ve altıganın son ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada da yine son yarışını tekrarlaması durumunda gerçekten çok değişik bir safkan, zayıf, boynu uzun ve her aksiyonda mesafe kapatan kaliteli safkan izlenimi veren Sayın Adil Mert Kaya'ya ait sekiz numaralı Miss Perfect isimli safkanı ben bugün Özcan Yıldırım'ın da binmesiyle çim pistte birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine çim pistin kaliteli safkanlarından özellikle son işinde arkadaşlar adeta kanatlanmış, uçmuş diyebilirim. Bir numaralı Rocky for M N M isimli safkan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. E, Rocky for M N M arkadaşlar son galobunda gerçekten uçmuş. sekiz yüz kırk altı sonlu yirmi iki nokta sekiz yapmış. Bir önceki galobunda yine otuz beşe yirmi iki nokta üç yapmış. Yine kırk altıya yirmi iki nokta bir galopları var bu safkanın. Ardı ardına çok güzel galoplar yapmış. Bugün bir numara Rocky for M N M biliyorsunuz daha önce sizlere çok banko vermiştim. Sonlarda özellikle inanılmaz sprinte imza atabilen bir isim. Bugün altmış üç kilo olmasına rağmen kalitesiyle bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyorum sevgili yarışseverler. Yine son yarışında çok kaliteli safkan izlenimi veren, Müslüm Çelik idaresinde piste çıkan ve son yarışına kadar da yarışları çok da iyi değildi ama son yarışına gerçekten çok tok, çok güzel safkan izlenimi verdi. İkinci ayda koştuğu yarışta ve işlerine baktım. Fena değil arkadaşlar. beş numaralı Difemme isimli safkan Müslüm Çelik idaresinde yine sekiz birin dışına at yazacak arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Yine dokuz numaralı King of Blue safkan da kısa işler yapmış. Hep yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki arkadaşlar gerçekten uçmuş biliyorsunuz. Sayın Lale Atman'a ait e, bir safkan. E, Ben dokuz numara King of Blue isimli safkanda kalitesine güveniyorum. Bugün bu safkanda dikkat diyorum. Güzel sprintlerle yarışa hazırlanmış. Genelde kısa işler yapmış ama gerçekten etkili bir isim. Yarışta çok uzun değil zaten. Yine on bir numaralı Mystic Green bu safkandan da her an bomba bekliyorum arkadaşlar. Geniş oynayan arkadaşlarım yine on bir numaralı Mystic Green isimli safkanı değerlendirebilir. Küçük oynayan arkadaşlarım burada sekiz numaralı Miss Perfect, bir numaralı Rocky for M and M şeklinde bu koşuyu değerlendirebilir diye düşünüyorum. Sevgili yarışseverler, yine altıgan üçüncü ayağında iki numarayı tek yazabilirsiniz. Bekir'e arkadaşlar. dördüncü ayakta zaten iki numara Chris Bey isimli safkanı ben e, bu grubu rahat geçeceğini, çok kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün izleyin bu safkanı arkadaşlar. iki numara Chris Bey gerçekten çok kaliteli bir isim. Yine altıganın ilk ayağını altı numara Romolo ve iki numara Lady Kara şeklinde değerlendirebilirsiniz. At yazacaksınız. üç numara Judo Fest ve dört numaralı Merdokan isimli safkanları yazabilirsiniz. Bir misli denemesi yapalım arkadaşlar. Altıganın ilk ayağı altı numara Romolo, iki numara Lady Kara şeklinde değerlendirelim. Altıganın ikinci ayağını beş numaralı Juggernaut ve on bir numara yaşama, yaşama sevinci iki safkanla değerlendirelim. Altıganın üçüncü ayağında iki numaralı Bekir tek yazalım. Yine Altıganın dördüncü ayağında iki numara Chris Bey tek yazalım. Yine Altıganın beşinci ayağında bir numara Eguptus ve iki numara Path of Victory isimli safkanı yazalım. Yine Altıganın son ayağında da sekiz numaralı Miss Perfect ve bir numara Rocky for M and M şeklinde ufak misli bir altılı yapabiliriz. Az sonra İstanbul ikinci altılı ganyan analizimi vereceğim arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olsun. Kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.